Evet arkadaşlar, evet dersimizin bölüm 1'indeyiz. Bölüm 1. Dersimiz bölüm 1. Evet, konu başlığımız yarı iletken lazerlerin kullanım alanları. Yarı iletken lazerlerin kullanım alanları. Yarı iletken lazerler genellikle genliklerinin ve puls genişliklerinin denetlenebilir olmasından dolayı günümüzde iletişim ve optik bilgi işlem makinalarda kullanılır. Evet, yarı iletken lazeri neymiş? İletişimde, bakın iletişimde optik bilgi işlem makinalarında kullanılıyor. Bu lazerlerin maliyetinin az ve boyutlarının küçük olması, katı olması ve yüksek basınçlarda çalışabilmesinden dolayı günümüz teknolojisinde önemli bir yeri vardır. Günümüzde en çok yarı iletken lazerler kullanılmaktadır ve bunlar ucuzdurlar. Evet, iletişimde kullanımları, iletişimde kullanılan iki yöntem vardır. İletişimde kullanılan iki yöntem vardır. Bunlar analojik yöntem, nümerik veya sayısal yöntemdir. Evet, iletişimde hem analojik yöntem var hem de nümerik veya sayısal yöntem vardır. Evet, analojik yöntem. Analojik yöntem ses titreşimlerinin iletimi tamamen yüksek frekanslar üzerinde yapılır. Ses titreşimlerin iletimi tamamen yüksek frekanslar üzerinde yapılır. Yüksek frekanslı bir akımı sesin mikrofondaki çıkışına uygun olarak modüle etmek ve mikrofonda modüle edilen akımı dinleyiciye kadar iletmek için iki tel kullanmak gereklidir. Taşıyıcı frekansın genliği mikrofonun iniş çıkış eğrisini belirtir. Analojik yöntem yukarıda anlatılan temel prensibe dayanır. Asıl optik haberleşmeler için önemli olan yöntem, asıl optik haberleşmeler için önemli olan yöntem bu yöntem değildir.
Evet, nümerik veya sayısal yöntem. Evet, yarı iletken lazerde nümerik veya sayısal yöntem. Evet arkadaşlar, nümerik veya sayısal yöntem. Sesleri ışıklı işaretler şeklinde kodlamak ve uygun iletkenlerle nakletmek açısından Morse sistemine benzer. Sesleri ışıklı işaretler şeklinde kodlamak ve uygun iletkenlerde nakletmek açısından Morse sistemine benzer. Sözü geçen iletkenler sesi çok uzaklara, hatta bakır bir telin akımı iletebilecek kadar uzak mesafelere kadar göndermeye yeterli optik tellerdir. Bunlara fiber optik adı verilir. Bakın neyle iletiyormuşuz? Fiber optiklerle. Fiber optik adı verilir. Nümerik yöntemde akım tellerinin yerini bunlar almıştır. Bakın daha önceki iletim şeyler neydi? Kablolardı. Bakır kablo, alüminyum kablo. En çok tabii ucuz olduğu için bakır kullanılıyor. Şimdi bu kabloların yerine ne almışlar? Fiberler almışlar. Bakın optik fiberler. Fiber optikler kullanılıyor. Nümerik yöntemde akım tellerinin yerini, yani metallerin yerini fiber optikler almışlardır. Optik haberleşmeler için önemli sayılan bu yöntem fiber optiklerinin keşfi ile teorik olarak mümkün hale gelmiştir. 1970'lere kadar çözülemeyen iki büyük engelle karşılaşılmış. Bunlardan biri cam tellerin saydamlığının az olması, ikincisi elektronik ritimle, yani saniyede milyonlarca defa parıldayıp sönecek şekilde bir ışın yayan kaynağın yokluğudur. Birinci engel saydam ortamların yapısından kaynaklanır. Birinci engel saydam ortamların yapısından kaynaklanır. Çünkü bunlar içlerinden geçen ışık enerjisinin az veya çok kısmını soğurur. Cam ne yapar? Cam enerji soğurur, yutar, absorplar. Ne yapar? Cam enerjiyi soğurduğu zaman enerji ne yapar? Azalır, zayıflar. İstediğimiz başlangıçtaki enerjiyi yutulduğu için, absorplandığı için, azaldığı için yollayamayız. Yani değişir, kaybolur.
Kalitesi azalır. Bunu mümkün olduğu kadar azaltmak için yapılan çalışmalar başarılı oldu. İngiltere, Japonya ve Amerika'da kilometre başına 25 desibelden daha fazla kayıp vermeyen fiber optikler piyasaya çıktı. Bakın ilk çıkan fiber optikler kalitesizdi. Bilgiyi emiyordu, absorpluyordu, azaltıyordu, değiştiriyordu ama ondan sonraki yapılan fiber optiklerde bu kalite bozuklukları gideriliyor ve desibel kalitesi artıyor. Desibel yayınlanan sinyalle alınan sinyalin arasındaki orandır. Evet, desibeli tanımlıyoruz. Desibel yayınlanan sinyalle alınan sinyalin arasındaki orandır. Ve zayıflatma faktörü diye Türkçe'ye çevrilebilir. Bakın desibel yayınlanan sinyalle alınan sinyal arasındaki orandır ve zayıflatma faktörü diye Türkçe'ye çevrilebilir. Bugün laboratuvarlarda kilometre başına bir desibele erişilmiştir. Böylece birinci engel çözülür. Nümerik yöntemde mikrofon tarafından sağlanan eğri kesilmekte ve bu eğrinin genliği saniyede 8000 defa ölçülür. Eğrinin o andaki genliği 256 basamak ise 8 bilgi birikimi veya byte gerektiren bir ikili 0 ve 1 binary kodlu kayıt sistemine geçilir. Çünkü her birine 0'dan 255'e kadar değişik değerler vermek gerekir ve bu iki kayıt sisteminde 0 0'dan 1 1 1'e kadar arada örneğin 0 1 0 1 1 0 1 0 gibi basamaklardan geçerek varmak demektir. 8000 çarpı 8 64.000 parça bilgi bir saniyede 0 ve 1 şeklinde gönderilir. Işıklı kod sistemi çok basittir. Bir ışıklı noktanın yayını 0 ise herhangi bir ışık olmaması şeklinde ifade edilir. 1970'e kadar saniyede 64.000 defa yanıp sönecek bir ışık yayınlayıcısı yoktu. Ancak Bundan sonra optik haberleşme ihtiyaçlarına cevap veren galyum, alüminyum, arsenik, galyum, alüminyum, arsenik yarı iletken lazerleri geliştirilmiştir. Bu lazer kızılötesi yakınlarında yayın yapma gibi büyük bir avantaja sahiptir. Çünkü bu dalga uzunluğunda 0,8-0,9 mikron fiber optiklerden geçerken zayıflama en aza inmektedir. Yayına geçme süresi 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 saniye ve yayın gücü 10 miliwatt olmaktadır. Yayına geçme süresi 2 çarpı 10 üzeri eksi 18, 10, 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 saniye ve yayın gücü 10 miliwatt olmaktadır. Bu da ondalık sinyallerine çok uygundur. Fakat lazerin işleyişindeki kararsızlık ve kısa bir ömre sahip olmak gibi kusurları vardır. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi konumuz optiksel disk teknolojisinde kullanım. Bakın optiksel disk. Evet, hepimiz bilgisayarlarda optiksel disk kullanıyoruz. İçinde bulunduğumuz zamanda bilgisayar teknolojisinin en hızlı gelişme koludur. Bunlar CD-ROM ve CD-ROM yazıcılar herkes tarafından kullanılmaktadır. Lazer diyotların en çok bilinen uygulaması kompakt disk, kompakt disklerdir. Disklere, CD-ROM'lara kaydetme, CD-ROM'ları okumadır. Yani bu lazerlerle, lazer diyotlarla bilgisayarda ne yapıyormuşuz? Lazer diyotlarla, iPhone'larımızla, telefonlarımızla CD'ler okunabiliyor, CD'ler kaydedilebiliyor. CD'lerde müzik, film seyredebiliyoruz. Kompakt diskler müzik mesajlarını mikroskobik, küçük ve birbirinden farklı derinliklerde taşır. Gerçi bunlar da normal olarak sıralanmıştır fakat bunlar normal plaklarının tersine içeriden dışarıya doğrudurlar. Bu derinlikler 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 milimetredir ve çalınacak müzik titreşimlerinin aynıdırlar. Yalnız diyalize edilmiş bilgisayarlara uyar bir şekilde sokulmuştur. Bütün bu bilgiler, mesajlar bir yarı iletken lazerin keskin demetlenmiş bir ışık ışını tarafından okunur. Kompakt disk Kompakt disk büyük bir uzunçalar plağın yaklaşık 1/3'ü kadardır ve 11,5 santim çapında dar, 1 milimetre kalınlığıdır. Ancak bir yüzü çalınabilir. Kompakt disk müzik hiçbir şeyde değişmeden saptanır. Genişletilmiş frekans alanına büyük dinamik çevreden kompakt diskin bulucuları söz edilmektedir. Sinyal gürültü mesafesi 85 desibel yükseltilir ki bu iyi bir uzun çalar plakta 60 desibeldir. Bakın iyi bir uzun çalardan bir bilgisayarla CD çalmak kalitede daha çok yüksek. Yani bilgisayarda yarı iletken lazer kullanarak film, müzik kalitesi misli misli artmaktadır. Yani oldukça kalitelidir. Normalde bildiğiniz plaklar çizilir, tozdan etkilenir. Ama bu CD'ler çizilmesi ve tozdan etkilenmesi oldukça azdır. Evet. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Işınlarla haberleşme, ışınlarla haberleşme. Evet, ışınlarla nasıl haberleşebiliriz? Evet, hayal edelim. Bakın hepimiz fizikçiyiz. Fizik okuyoruz. Işınlarla nasıl haberleşilir? Mesela milyonlarca yıl önce insanlar ışınlarla nasıl haberleşir? 5000 yıl önce insanlar ışınlarla nasıl haberleşir? Günümüzde insanlar ışınla nasıl haberleşir? Evet, bunları bir düşünelim. Işınlarla haberleşme. Görünmeyen lazer ışınları saniyede trilyonlarca bilgi ünitesi taşıyabilirler. Bakın iki çeşit lazer ışını vardır. İki çeşit lazer ışını vardır. Bir, görünür lazer ışını. İki, görünmeyen lazer ışığı. Bildiğiniz gibi insan ışını, her insanın gözü her ışını görmüyor. Gördüğümüz ışınlar var, bir de görmediğimiz ışınlar var. Lazerde de görülen, insanın gözünün gördüğü lazer ışınları var. Bir de insanın gözünün görmediği lazer ışınları var. Işınların haberleşme için kullanılması fikri belki de medeniyetle birlikte başlamıştır.
Bu şekilde haberleşmenin esas metodu ışınların daha önceki ayarlanan bir kod sistemine göre kesilmesi oluşmuştur. 1950'lere kadar ses haberlerini veya yüksek süratle kodları nakledecek ışın komünikasyon cihazlarının geliştirmeleri devam etmiştir. Bütün uğraşılara rağmen bilim adamları ışınla mükemmel haberleşmeyi başaramamışlardır. Neymiş? 1950 yılına kadar, yani milyonlarca yıl, binlerce yıl insanlar ışınla 1950 yılına kadar ışınla haberleşememişlerdir. Evet, bu yüzyıllardaki buluşlar, radyolar, ondan sonra bilim adamlarının ışın komünikasyon sistemi kurma yolundaki çalışmaları devam etmiştir. Bilimsel çalışmalar neticesinde ortaya çıkan bir beyaz ışın diyaframı gümüşlü bir hoparlörü çalıştırmaya yarayan bir mikrofon veya telgraf anahtarından oluşur. Yükselteçten geçiren elektrik sinyalleri diyafram üzerine odaklanan beyaz ışınlar vericiden yansıyıp alıcıya doğru uzaklaşır. Diğer bir basit sistem de mikrofon yükselticisinin çıkışı bir lambanın parlaklık derecesini kontrol ediyor. Komünikasyon bağlantısının alıcı kısmında ise fotodedektör ışınları topluyor. Işık şiddetindeki değişmeler voltaj değişmelerini çevriliyor. Yani fotodedektör kullanılıyor. Fotodedektörler kullanılıyor, komünikatörler kullanılıyor. Komünikatörler kullanılıyor. Evet, 1969 yılında 1969 yılında ışın yayınlayan diyotların, yani bu lazerlerin bulunmasıyla ışın komünikatörleri önem kazanıyor. Yani ışınla haberleşme 1969 yılında yarı iletken lazerlerinin bulunmasıyla yarı iletken lazerleriyle haberleşme bulunuyor ve başlıyor.
Evet. Ve başlıyor. Evet, LED komünikatörleri. LED komünikatörleri. Evet, LED diyotları. Evet, LED diyotu dediğimiz, LED diyotları dediğimiz Light Emitting Diode. Işık yayan diyot. Bunlar bir yarı iletkenlerdir. Yarı iletken diyotlar, evet, bunlar yarı iletken diyotlardır ve bunlar kızıl ötesi infrared ışın yayınlarlar. Yarı iletken diyotlar, yani yarı iletken diyotlar, LED'ler, görünmeyen kızıl ötesi infrared ışın yayınlarlar. Evet, LED diyotların elde edilen ışık enerjisi ise ışık spektrumu çok dar bandını kapsar ve dolayısıyla sadece bu bandı seçecek bir fotodetektör kullanmak suretiyle diğer ışıkların komünikasyon bağlantısı üzerindeki karıştırıcı tesirleri ortadan kalkmış olur. Evet, LED'ler kullanılıyor. Evet, LED'ler çok başarılı olmuştur. Bu yarı iletken LED'ler, yarı iletkenler bu haberleşmede, telekomünikasyonda oldukça başarılı olmuş, çok kullanılmaktadırlar. Evet arkadaşlar, şimdi konu başlığımız lazer diyot komünikatörleri. Şimdi konu başlığımız lazer diyot komünikatörleri. Bakın ne dedik? LED'lerden bahsettik. LED'ler yarı iletken lazerlerdir. Bunlar kırmızı ötesi ışın yayınlarlar ve bu LED'leri ve bu yarı iletken lazer LED'leri kullanarak komünikasyonda bilgi transferinde kullanılmaktadırlar. Evet. Evet. Konu başlığımız YAG komünikatörleri. Evet, YAG komünikatörleri, YAG, YAG, ytrium, alüminyum, garnet lazeridir. Bakın, YAG lazeri, ytrium, alüminyum, garnet. Bu bir yarı iletken lazerdir. Bu bir yarı iletken lazerdir. Ytrium, alüminyum, garnet lazeridir. Bu lazer diyotlarından farklı olarak YAG lazerleri küçük bir ışık parıltısını kuvvetli bir lazer ışın kümesine çevirebilen ışık yükseltici niteliğindedir. Yani YAG'lar ne yapıyormuşlar? Işığı yükseltiyorlar.
Işığı yükseltiyorlar ve YAG lazerleri iyi bir stimülasyon unsurudurlar. YAG kristali lazer diyot ile ateşlemek suretiyle lazer diyot komünikatörleri kadar portatif orta güçte bir YAG komünikatörü yapabilirler. YAG cihazları lazer diyotlarında olduğu gibi hızlı darbe tekniğiyle çalışırlar. Işınlar yüksek kalitedirler. Evet arkadaşlar, gaz, lazer, komünikatör sistemleri. Evet, şimdiye kadar ne gördük? Evet, şimdiye kadar ne gördük? Yarı iletken, şimdiye kadar yarı iletken lazerleri gördük. LED'leri gördük. LED ışık yayan diyotları gördük. YAG lazerlerini gördük. Evet, bunlar nerede kullanıyor? Komünikasyon sistemlerinde. Bunlar nedir? Birer komünikatörlerdir. Fakat televizyon, radyo ve telefon kanalları gittikçe kalabalıklaşmakta. Milyonlarca, milyarlarca insanlar kullanmakta bunları ve kanalların ihtiyaçları artmaktadırlar. O zaman ne olacak? Lazerlerin bu anlamda gerçekte bir tatbikatı olan bir saniyede milyonlarca bilgi ünitesini bir noktadan diğerine iletmesi gerekir. O zaman ne olacak? Daha çok bilgiyi taşımamız gerekecek. Daha çok bilgiyi taşımamız gerekecek. Yani LED'ler, lazer diyotlar, YAG lazerler yani ne yapacak? Daha uzun uzun menzilli, daha çok kişiye, daha çok bilgi taşınması için daha elverişli, daha kullanılabilen lazerler kullanmamız lazım. Bunun üzerine gaz lazerler çalışmışlardır. Bunları yapabilmek için en uzun menzilleri, çok bilgileri taşımak için gaz lazerler kullanılmaktadır. Gaz lazerlerde iki gaz karışımı bulunur. Gaz lazerlerinde en az iki gaz karışımı bulunur. Örneğin helyum neon lazerinde tüp içerisinde akım geçirmek suretiyle neon helyumdan lazer ışını uyaran ultraviyole ışınlar oluşturur. Yani helyum ve neon gazı tüp içindedir ve lazer elde edilir. Buradan lazer ışını çıkar. Evet.
Ve bu gaz lazerler TV'de, radyoda, bilgisayarda, bilgi işlemlerde kullanılmaktadırlar. Lazer ışınları doğrusal olarak ilerler. Dolayısıyla uzun menzilli komünikasyon sistemleri dünyanın yuvarlaklığı sebebiyle pek çok ayna veya reflektör kullanmak zorunda kalınmaktadır. Uydularda aynalar kullanmakla ışınlar kilometrelerce uzaklara aktarılır. Mesela Amerika'dan bir gaz lazeriyle bilgiyi bir dünyamızın çevresinde gezen bir uyduya bir ayna koyarak, ayna sistemiyle yansıtarak mesela Japonya'dakilere bilgi ve görüntü aktarılabilir. Evet, dijital ve analojik hesap cihazları. Dijital ve analojik hesap cihazları. Elektronik ve optik devrelerde yarı iletken lazer kullanılır. Elektronik ve optik devrelerde yarı iletken lazer kullanılır. Bunun için yüksek güce ihtiyaç yoktur. Sadece modülasyon kolaylığı ve mümkün olduğu kadar az yer işgal etme konuları problem oluşturur. En avantajlı tarafı iki eleman arasında optik bağlantı kurarak elektronik sistemlerde önlenemeyen kuplaj olaylarının ortadan kalkmasıdır. Bunu da optik sistemler kullanılarak yapılabilir. Optiğin halen önemli araştırmalar yapılmaktadır optik üzerinde. Lazer aydınlatılması Fourier transformasyon vasıtasıyla bir cismin saydamlık dağılımının bir objektif odak düzleminde cisimleştirmesini sağlar. Evet arkadaşlar, bu ders bu şekilde yapıyoruz. Vize ve final sınavlarımız yazılı. Evet, ders notlarından ve vize ve final soruları soracağız. Vize ve final sınavı yazılı, ders notlarından tanımlar, formüller, şekiller yazılacak ve yazılı olarak sınavları yapacağız.